İzmir'de müftülük binası zaten vardı ve merkezi bir yerde gayet güzel, korunaklı, güzel bir binaydı. Fakat İzmir Valiliği bu konuda İzmir İl Müftülüğü, Valilik Yatırım İzmir Koordinasyon Başkanlığı'nın direktifleriyle Ocak iki bin on dokuzda binanın ihalesi yapıldı. Bina, yeni bir bina yapılması öngörüldü ve yaklaşık sizin de dediğiniz gibi yirmi milyon yedi yüz bin lira harcandı. Tabii sonradan içine harcanan rakamları tam olarak bilemiyoruz. Yani iç döşemedeki e, masrafı bilemiyoruz. Onu müftülük açıklayacak. Yani e, gerekli miydi? Yani müftülük tabii güzel bir yerde otursun. Bizim, bizim için hiçbir sıkıntı yok ama Türkiye'de özellikle İzmir'de pek çok okulun badanası yok. Pek çok okulun sıraları yok. Pek çok, yani var ama gerçekten aşınmış, çok kötü durumda ve bazı okullarda e, badana, sıva işlerini, çeşme tamirat işlerini, kar, karo işlerini, yer tamirat işlerini belediyelerimize yaptırıyorlar. Yani belediyelerimiz katkıda bulunuyor. Hatta camilerimizde de belediyelerimizin katkıları var. Ee, en son Bayraklı'daki Ehl-i Beyt Camii'nin tavanına e, İzmir Büyükşehir Belediyesi katkıda bulundu ve orayı e, restore etti ve e, oradaki vatandaşlarımızın rahatlıkla ibadetlerini yapabilmeleri için. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü inanılmaz bir e, müsriflik içindeler, inanılmaz bir israf içindeler. Bunun için söylüyorum. iki bin yirmi bir yılında Meal Yazılım Çalıştay e, Kongresi yaptılar Ankara'da. E, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çok güzel bir e, şeyi var. E, kendi e, yeri var. E, hatta tanıtırken Diyanet İşleri Başkanlığı'na internette girip baksınlar. sekizi süit, elli altı odalı, yüz yirmi yatak kapasiteli Diyanet Evi var. Fakat bu kongreyi orada yapmadılar, elli kişilik kongreyi. Gittiler Ankara'nın en lüks otelinde, Metropolitan Oteli'ni kiraladılar ve otel sahibine e, elli kişilik e, hem kalma hem yeme hem içme hem de kongre yapma gibi bir rakam ödediler. Yani Diyanet İşleri kendi yerinde yapabileceği böyle bir kongreyi, böyle bir çalıştayı tuttu, bir başka otele götürdü. Bu bir savrukluktur. Ayrıca Diyanet İşleri Başkanı'nın benim bildiğim kadarıyla elli üç makam aracı var. Yani elli üç adet. İşte bir tanesi zırhlı, kurşun geçirmez bir Mercedes marka araçken şimdi şu anda V I P bir minibüs kullanıyor Diyanet İşleri Başkanı ve o e, şunu şöyle izah ediyorlar. Biz diyorlar araç kiralamaya bile korkar olduk diyorlar ama iki bin yirmi bir yılında sadece kullandıkları araçların e, yanı sıra yirmisi minibüs, kırkı minibüs, biri otobüs, üçü minibüs, e, toplamda altmış dört yeni araç kiraladılar. Ve bu araçlarla beraber e, Diyanet İşleri'ndeki araç sayısı toplam bin dört yüz elli beşe ulaştı.